Değerli Kahramanmaraş hemşerilerim, bugün Kahramanmaraş'ta şunu gördüm ki, Kahramanmaraş aslında özellikle dünya üzerinde Orta Doğu bölgesinde dünyanın göz bebeği olan Türkiye Cumhuriyeti'nin ve bu devletin, bu milletin her zaman yanında ilklerde olmuştur. Her zaman var olmuştur. Kimi zaman şiiriyle, kimi zaman türküsüyle, kimi zaman aşıklarıyla yetiştirdiği her aşık vatanına, milletine, ülkesine, devletine sahip çıkmıştır. Yazılan her şiirin altında birlik beraberlik mesajı verilmiştir. Kahramanlığı hak ettiği gibi almıştır. Bugün bizler TÜMKİAD ailesi olarak bizler bugün bu tabloda şunu görüyoruz ki her siyasi partinin temsilcileri burada olabiliyor. Belediye başkanlarımız burada olabiliyor. Bu memleketin, bu devletin, bu milletin birliğe, beraberliğe, biz olmaya, bizim olmaya ihtiyacı var olduğunu biliyorduk. Bizler TÜMKİAD ailesi olarak yola çıkarken önce 17 yıldır emeğimizi, birikimimizi, düşüncemizi ortaya koyduk. Bu vatanın, bu milletin, bu onurlu devletin, devleti yaşat ki millet yaşasın, milleti yaşat ki devlet yaşasın. Türkiye Cumhuriyeti'nin devleti güçlü bir devlettir. Türkiye Cumhuriyeti'nin devleti milletini her zaman seven, koruyan, ona sahip çıkan bir devlettir. Güçlü STK olursa güçlü devlet olur. Güçlü STK olursa güçlü millet olur. İşte TÜMKİAD'ın adı budur. Bizi sormak isteyenlere şu cevabı vermek istiyorum kurdeleyi kesmeden önce. Bizi soranlara, merak edenlere şunu söylüyorum. Bizim adımız, bizi merak ediyorsanız Ağrı Dağ'da, Ağrı Dağ'ın zirvesindeki kara bakacaksınız. TÜMKİAD o karın kirlenmemiş, lekelenmemiş o karın özüdür. Ağrı Dağ'ın tepesindeki kardır. TÜMKİAD Çanakkale'de yağan yağmurun, şehirlerin, şehitlerin o toprağın buharladığı bir buhardır. TÜMKİAD 81 ili kucaklayan, ekonomide bu ülkenin güçlü olmasını inanan bir, oluşan bir ailedir. Gençler, gençler çok önemlidir. Gençler için açılan bir kapıdır. Yıllardır yetenekli gençlerimizin önünün açılmaması, girişimci, başarılı, para kazanan, bu ülkenin ekonomisine katkı yapacak gençlerinin önlerinin, hayallerinin bitmemesi adına bir limandır TÜMKİAD. Limandır TÜMKİAD, limandır TÜMKİAD. Türkiye'nin 81 ilinde var olacağız inşallah.
Manşet, gerçek çok net.